Günaydın. Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün çalışmıyorum ilginç bir şekilde. Bugün cumartesi ve çalışmadığım bir günden vlog açtım. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Havalar o kadar iyi değil. Çok karanlık. Artık bu her yıl gelen mental breakdown dönemi yaklaşıyor. Dün akşam çok yorulduk Müge'yle. İş çıkışı Ikea'ya gittik. Şu gördüğünüz raf yeni bir update olarak odama geldi. Müge'ye de kitaplık aldık. İhtiyacı vardı artık Müge'nin de. Hem onu aldık, hem Müge'ye kitaplık aldık, hem de bana. Evet, bu bebişi aldık. Bugün şimdi birazdan onu kurmaya başlayacağım. Saatin biraz ilerlemesini bekliyorum. Saat 9 olmuş. Aslında yavaştan yapsam bir şey de olmaz. Artık bu 2 metrelik devasa masadan kurtuluyorum. Çok mutluyum. Yani ne zamandır bunu hayalini kuruyorum açıkçası. Çünkü artık çok daraltmaya başladı beni. İlk başta alırken aslında hep şunun için almıştım. Mert gelirse ve online çalışırsa bize geldiği zamanlarda ona da yer olsun falan diye. Ama <laughs> sonrasında sıfır online'lı bir işe girdiği için o plan iptal oldu ve hiç o amaçla kullanılmadı yani. Bu masa sonunda gidiyor. Önce bu masayı sökeceğim. Sonrasında da bu masayı yapacağım. <clears throat> Bir de bu yükselip alçalabilen masa. O yüzden de çok heyecanlıyım. Böyle oturmaktan sıkıldığımda artık yükseltebilirim falan filan. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta İpek'in evine gitmiştim. Onlar bu masadan almışlardı ve çok hoşuma gitmişti. Yani yükseltmesi falan o kadar zor değil, baya kolay. Ben de aldım. Mecbur aldık yani. Masamı söktüm. Şunlar da ayaklara.
Şunu tutacağım. Bunu şey yapmayacağım. Bunları bilmiyorum. Ayakları ve masanın kendisini ne yapacağımı henüz karar vermedim. Belki şunu da çıkarırım. Çünkü bunu da ben kendim takmıştım. Ay çok yoruldum. Ama bitti. Saat tam 12'yi 10 geçiyor. Hemen son durumu gösteriyorum. Daha neyi nereye koyacağım bilmiyorum açıkçası. Ama eski masamın olduğu yere direkt koydum. Birazcık belki yatağımın yerini falan değiştirebilirim diye düşünüyorum. Bakalım. Ama şimdilik masa şu şekilde. Nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Şu şekilde. Bu şekilde ayakta. En önemlisi de şu genişlik. Şuradan şuraya olan genişliği daha fazla olduğu için eski masama göre bir tık daha uzaklaşabileceğim bilgisayardan. En çok istediğim şey buydu. Hatta daha uygun fiyatlı şey olan, yükselip alçalabilen masalar da vardı. Ama onların o genişliği, yani derinliği daha doğrusu aynıydı eski masamla. Onun için onları seçmedim. <sighs> Öyle. Pazartesiden itibaren bununla çalışmaya başlayacağım. Çok heyecanlıyım. Çok. Çalışma motivasyonu. Beyaz yakanın çalışma motivasyonu. Öyle işte. <laughs> Şimdilik bu kadar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bütün aktivitelerim bitti. Ara bir dışarı çıkıp yürümek istiyorum. Dışarı çıkıp şöyle güzel kahve falan alıp.
Buse 8-6 fark tekrar Deryan'ın smacı Mina yükseltti topu.
Dışarı çıktım. Parka gidiyorum. Parkta eminim ki çok fazla insan olacak. Çünkü hava böyle hafif soğuk ama yani böyle yağmurlu değil, kuru bir hava var. Tam böyle koşmalık. Eminim herkes çoluk çocuk gelmiştir diye tahmin ediyorum. Ben de çıktım. Burnum kızardı bile.
Ay, şu an gerçekten hiçliğin ortasında yürüyorum. Çok soğuk ve kaldıkça daha da soğuklaşıyor. Ama çok güzel. Böyle çok özgür hissediyorum yani şu anda. Sadece kargalar ve ben varım. Başka kimse yok. <laughs> Bilmiyorum ne yaptığımı da bilmiyorum. Öyle bomboş geçiriyorum yani zamanımı. Şuradan geçeyim. Şey oldu yani, sabah bir heyecan vardı içimde. Yeni masayı kurmak falan filan. O bitince hemen etkisi geçti. Hemen başka bir şey aramaya başlıyor insan. Şimdi ne yapacağım? Şimdi beni eğlendirecek. Yani olduğun yerde kalmak çok zor geliyor insana. Keşke birazcık da olduğumuz şekilde kalmayı becerebilsek. Sürekli yenisini aramasak. Ne güzel olurdu. Çok konuştum. Elim üşüdü. <sighs> Saat 4:30 ve şu an yani hayattan nefret ediyorum. O kadar karanlık ki hava. İkisi de çok güzel görünüyor. Çok güzel. Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Şimdi biz de tadalım bakalım. Karnım acıktı yani. Arkadaşlar selam. Sonunda konuşabiliyoruz. Eve geldim. Gördüğünüz gibi az önce yemek yedim. Babam çok güzel bir smashed potato yapmış fırında. Ben de yanına bir salata yaptım böyle. Şipşak. Onu böyle birlikte dengeli bir tabak olaraktan yedik. Neyse. Yarından itibaren ben Winter Arc'a giriyorum. Artık havalar çok erken karardığı için yapacak yani hiçbir şey yok. Spor salonuna yazılıyorum tam olarak yarın. Ve çok uzun zamandır spor salonunda gym olarak, yani fitness olarak spor yapmıyordum. Çok uzun zamandır sadece yoga vardı hayatımda. Ama artık yogadan bir tık sıkılmaya başladım. Üzgünüm. Bir de şey hoşuma gidiyor açıkçası. Gym'e istediğin saatte gidiyor olabiliyor olmak, gidebiliyor olmak. Yoga derslerinin zamanına göre kendi zamanını ona fit etmek zorunda olmak beni zorluyordu açıkçası son zamanlarda. Mesela sabah gitmek istiyorum. Sabah hava aydınlıkken gitmek istiyorum artık. Akşam karanlıkta gitmek istemiyorum. Gym'e gidersem bunu yapabiliyor olacağım. Bir de kendi istediğim, canım nasıl istiyorsa onu yapıyor olabilmek. Kendime göre bir program takip ediyor olabilmek falan filan. Bu tarz şeylere istediğim için gym'e yazılmaya karar verdim. Tam yarın yazılacağım ve yarın Şafak'la birlikte gideceğim. Yarın pazar. Gym 7/24 açık. O açıdan çok iyi bence. Ben de sabah erken saatte gitmek istiyorum ki hani pazar günü belki sabah boş olur. Ben de boşken böyle bir gym'e giderim. Gym'i bir tanırım.
Hangi şeyler, aletler var, ne kadar doluyor falan filan, o tarz şeyleri görebilirim belki diye düşündüm. Bu arada Mert de çok uzun zamandır bilmiyorum. Yani bayağı bir süredir gym'e gidiyor. O da bana mesela hareket ya da program kurma konusunda yardım etti birazcık gitmeden önce. Onlara yaparak başlayacağım. Ondan sonra hani durumuma göre değiştireceğiz. Ne kadar uzun sürdüğüne göre hareket ekleyeceğiz, çıkaracağız falan filan gibi update edeceğiz. Yani kendi uzaktan personal trainer'ım Mert oldu. <laughs> Öyle işte. Yarın ona başlıyorum. Bir de yarın arkadaşımla buluşacağım. Umarım gym'e gidip geri dönüp hazırlanıp çıkıp arkadaşımla buluşmaya gidebilirim. O yüzden de gym'e erken gitmek istiyorum aslında. Bu ikisini aynı anda sıkıştırabilirsem aynı güne çok güzel olacak. Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Sabah uyuyamadım. Hatta çok kötü bir rüya görüp uyandım. Ve böyle rüyadan kalktığımda her tarafımı sıkmıştım, germiştim böyle. Dişlerim falan acıyordu yani. Sırtım acıyordu. O kadar kasmışım kendimi. Öyle olunca ve alarmıma da 20 dakika kalınca ben de neyse dedim, kalktım yani. Beklemedim 20 dakika daha. Sonra kahve falan içtim, hazırlandım, çıktım. Çok heyecanlıyım. Kaç kişi olacak çok merak ediyorum. Umarım çok fazla kişi olmaz. Ben de rahat rahat etrafı öğrenirim. En azından ne nerede stressiz bir şekilde bulurum. Bu arada cime yürüyerek gideceğim. O şekilde de biraz ısınmış olacağım. Ve yürüyerek 25 dakika falan sürüyor. O yüzden yani çok da yakın değil. Böyle sabahları kimsecikler uyanmadan uyanık olmayı ve böyle bir şeyler yapmayı çok seviyorum. Kahve içeyim, kitap okuyayım, dışarı çıkayım, yürüyeyim, koşayım falan. Çok seviyorum ya.
Siz ne kadar şişmansınız ya. Allah. Burayı bu kadar boş görmek inanılmaz. Hep böyle tıklım tepiş oluyor. Rabia ile buluşacağım. Kahvaltı yapacağız. Sonra Richmond'a gideceğiz. Ben de yola çıkıyorum şimdi. Ama bacaklarım acıyor. Ve bir sürü merdiven indik. Biz şimdi Richmond'a gidiyoruz. Anlatmıştım bu planı zaten size. Kahvaltı yaptığımız yer bence güzeldi. Fiyat olarak da normal. Londra fiyatlarıydı bence. Çok sessiz bir bölge. Yani gelecekseniz ki bugün pazar, pazar kahvaltısı falan. Yani saat 11'de girdik. Normalde tıklım tepiş <laughs> olması gereken bir yer. Ama ona rağmen biz gelir gelmez direkt yer bulduk. Ve güzel de yer bulduk açıkçası. Ve yemekleri de güzeldi. Ben yine Turkish Eggs yedim. Çılbır. Nedense vazgeçemiyorum bu <laughs> kahvaltıdan.
Neyse, şimdi yine aynı District Line'a binip Richmond'a gideceğiz. Oradan da kahve alıp yürümeç. Darabiye. <laughs> Bir şey diyecek misin?
Çok güzel bir kahvaltı oldu. Bakalım günümüz nasıl ilerleyecek.
Hatta şurası oluyor değil mi?
İngiltere'de çok şey bilmiyorum da.
Parktan çıktık. Şimdi Richmond merkezine doğru geri gidiyoruz. Biraz fazla uzaklaşmışız. Ama geyikleri gördük en azından. O kadar çamura değdi. Çünkü ayaklarımız falan bayağı çamur oldu.
Temiz değil.
Bir yerde temizlenmemiz lazım. Neyse, buradaki evler de çok güzelmiş. Ve evlerin tabii ki fiyatlarına da bakıldı. Mortgage'lar <laughs> hesaplandı. Hayaller kuruldu. Şimdi sıcak çikolatacıya mı gidiyoruz?
Evet.
Şimdi sıcak çikolata içmeye gideceğiz. <laughs>
Londra'nın en iyi sıcak çikolatacısına.
Londra'nın en iyi sıcak çikolatacısı. Bakalım. Beklentiyi çok yükselttim şu anda. Ay öyle. Ve yağmur da durdu. Öneririz. Yani şehrin içinde ama şehirden uzak. Çok dinlendiriciydi bence. Ruhum dinlendi yani. Çok hoşuma gitti. Yüzüm çok kırmızı görünüyor. Çok güzel kokuyor.
Normalde şeker komasına birazcık sokar gibi hissediyordum ama çok şekerli değil.
Hayır, o seviyesini de iyi ayarlamışlar, evet.